Herkese merhaba. Bugün Foneria TV'de Atlas Portföy'ü konuk ediyoruz. Atlas Portföy'ün PSE ve PPT para piyasası fonlarının fon yöneticisi sevgili Yasin Kurtuluş ile beraberiz. Para piyasası fonları hakkında sohbet edeceğiz Yasin'le. Merhaba Yasin, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın? Teşekkür ederim.
İyiyim ben de. Çok teşekkürler. 2025 yılında en çok konuşulan fon tipi para piyasası fonları oldu. Neden bu kadar popüler oldu para piyasası fonları bu sene?
Faiz çok büyük bir etken oldu yatırımcı tercihlerinde. Yüksek olması yatırımcıyı cezbetti tabii ki ama tek etken bu değil. Alternatif getiri, alternatif varlıklar arasında yine risksiz olarak yüksek getiri sunan bir enstrüman olmasından dolayı para piyasası fonları tercih edildi. Çünkü dönüp baktığınızda aldığınız riskin risksiz faizin üzerinde bir prim eklenerek bir getiri sunması gerekiyor. Hani bunu sağlayacak bir potansiyel farklı varlık sınıflarında mevcut değildi. Bu yüzden de yatırımcı kendini korumak için o riski almayarak para piyasası fonlarında kalmayı tercih etti. Aynı zamanda hem yerli hem global jeopolitik riskler, belirsizlikler de yatırımcının risk algısını aşağı çekti. O yüzden para piyasası fonları bu yılın gözdelerinden biri oldu.
Hı hı. Yani faiz dışında biraz da riskten kaçma durumu olduğu için diyorsun diye anladım ben. Peki Yasin, sana para piyasası fonlarıyla ilgili daha detay sorular soracağım ama onun önüne başka bir soru almak istiyorum. Şimdi son senelerde biliyorsun portföy yönetim şirketlerinin sayısı bayağı arttı. Fonların da sayısı arttı. Foneria Türkiye'nin ilk fon pazarı. Ben hatırlıyorum, uygulama hayata geçtiğinde TEFAS'a açık 350 kadar fon vardı. Şimdi 1000 tane fona yaklaşıyor TEFAS'a açık fonlar. Biz de tabii platformdan kullanıcıların davranışlarına bakıyoruz. Eskiden yatırımcı sadece işte fona bakardı, bir varlık sınıfına bakardı, onları incelerdi. Şimdi görüyoruz ki fon kurucularını da merak ediyorlar, araştırıyorlar, onlara bakıyorlar. Bu noktada Atlas Portföy kendini sektörden nasıl ayrıştırıyor? Bize biraz anlatır mısın?
Tabii ki. Tabii. Öncelikle fon pazarı geliştikçe hani genel fon dünyası birçok yatırımcıya ulaştı. Bu da yatırımcılarda bir bilinç artışına aslında neden oldu. Sizin gibi platform sağlayıcılar da aynı zamanda buna destek oldu. Ya, tabii yatırımcılar da artık sadece fona değil kurucuya da bakıyor. Bu çok güzel bir gelişme yatırımcı açısından. Tabii kurucuyu da bilmek lazım. Biz Atlas Portföy olarak 2013 yılında kurulmuş bir firmayız. Altınbaş grubu şirketlerinden biriyiz. 2013 yılında Yaklaşık son 3 seneye kadar alternatif fonlarda uzmanlaşmış bir yapı vardı. Sonra bir strateji değişikliğiyle son 3 yılda menkul kıymet fonlarına odak sağlamaya başladık ve bu da yatırımcılar tarafından açıkçası ciddi bir ilgi gördü. Son 3 yılda ciddi bir büyüm, hem yatırımcı sayısı hem de yönetilen portföy büyüklüğünde ciddi artışlar gördük. Şu an yaklaşık 43,5 milyar TL'lik yönetilen portföy büyüklüğümüz var. Hem bireysel hem kurumsal yatırımcılarda. Yaklaşık bir 50 bine yakın yatırımcımız var. Hani gitgide artan bir sayı bu aynı zamanda. Biz mutluyuz yatırımcılarımıza ulaşabildiğimiz için. Onlar da bizi böyle tanıdıkça, keşfettikçe genelde sadık kalmaya çalışan yatırımcılar. Çünkü bunu geçmişe baktığımızda çok yatırımcı sayımızda bir azalma görmüyoruz. Atlas Portföy olarak diğer portföy yönetim şirketlerinden kendimizi şöyle ayırabiliriz. Hani bir grup şirketin içerisinde yer aldığımız için farklı bir finansal şirketlerle olası işbirliklerinde çok daha kolay erişebiliyoruz. Bu bize hem esneklik hem de bir maliyet avantajı sağlıyor bir portföy yönetim şirketi olarak. Kısaca böyle tanımlayabilirim şirketimizi.
Çok güzel. Bayağı aslında her fon tipinden girişim sermayesi ve gayrimenkul yatırım fonlarına kadar menkul fonlarıyla beraber yönetiyorsunuz. Çok kolay gelsin.
Teşekkürler.
Şimdi biraz fonun mutfağına dönmek istiyorum seninle. Şimdi para piyasası fonları düşük riskli fonlar. Bir de likit olması gerekiyor tabii. Çünkü aynı gün çekilebiliyor. Burada düşünüyorum işte ters repo var, mevduat var. Burada sanki para piyasası fonları böyle çok farklı şeylere de yatırım yapmıyor. Ama bu kısıtlılığı görürken bir taraftan da bakıyorum getirilerde çok fazla farklar olabiliyor para piyasası fonlarında. Sizin PPT ve PSE fonlarına baktığımda da getirilerde hep üst sıralarda yer alıyor. Bu artı getiriyi nasıl sağlıyorsunuz onu sormak istiyorum sana.
Aslında bu çok da kolay bir cevabı olmayan bir soru. Çünkü bu her fonun kendine ait dinamikleri var. Bu dinamikler gün içerisinde değişebiliyor. Yani PPT ve PSE fon için benzerlikler olsa da ikisinde de ayrı dinamikler var. Genel stratejimiz iki fon içinde ayrı ayrı zaten önceden planlanıp belirleniyor ve bir de olası senaryolara karşı da her zaman bir yedek planlarımız oluyor. Mevcut konjonktürde hangi senaryodaysak biz temel olarak o stratejiyi yürütüyoruz o fonlarda. PPT fonumuzda para piyasası fonu olduğu için ünvanında %10 minimum devlet tahvili taşımak zorunda. Şimdi biz bu fonda minimum seviye olan %10'a yakın gidiyoruz. Neden? Çünkü devlet tahvillerinde olası bir haber akışında veya iç siyasi gerilimlerde bu devlet tahvilleri çok ciddi volatiliteye ulaşabiliyor. Para piyasası fonu yatırımcıları da volatilite sevmeyen, istikrarlı getiri arayan bir yatırımcı.
Olmaması gereken fonlarda.
Biz de bundan en az etkilenmek için %10 seviyesinde tutuyoruz bu PPT fonda devlet tahvili portföyümüzü.
Tabii diğer enstrümanlar dediğiniz gibi benzer enstrümanlar, hani dışarıdan bakıldığında para piyasası fonu hani çok da farklı enstrümanlara yatırım yapmıyor gibi görünebiliyor ama aslında içerisinde çok farklı enstrüman ve araç var. Öncelikle yaklaşık birden iki hatta yani 5-10 tane farklı piyasada işlem görebiliyor. Bu ters repo, mevduat veya para piyasası işleri dışında bir özel sektör tahvili bono portföyü de tutuluyor para piyasası fonlarında. Bunlar da tabii kredibilitesi güçlü ve aynı zamanda iyi getiri sunan, böyle optimum getiriyi verebilecek firmaların biz borçlanma araçlarına yatırım yapıyoruz PPT ve PSE fonda. Bu da tamamen bizim tercihimiz. Şöyle bir şey de olabiliyor. Hani biz her iyi getiri sunan şirketin tahvilini almıyoruz. Bizim bir özel sektör borçlanma araçları komitemiz var. Orada tüm şirketleri detaylı olarak analiz ediyoruz. Hani firmanın ortaklık yapısından bilançosuna kadar borcunu geri ödeyebilme ihtimaline karşı onları sınıflandırıyoruz. Bu bizim havuzumuza giren, komite tarafından havuza giren şirketlere yatırım yapılabilir havuz adı veriyoruz ve buradan bu şirketlere yatırım yapabiliyoruz. Tabii bunlar da kendi aralarında kredibilitesine göre sınıflara ayrılıyor. Yani belli bir yüzdelikte yatırım yapıyoruz. Bizim amacımız özel sektör yatırımı yaparken tamam getirisini alalım ama riskini almayalım, minimize edelim. Çünkü olası bir durumda yatırımcımızı mağdur etmek istemeyiz. Bir getiri sağlayalım derken hani her şeyden olmak istemeyiz. O yüzden orayı çok titizlikle yönetiyoruz. Bu işlemlerin dışında da kalan portföyü yine biz de diğer para piyasası fonlarının yaptığı gibi repo, ters repo, pay repo, MK tercihli repo gibi para piyasası işlemlerini değerlendiriyoruz. Orada da gün içinde oluşan fiyat hareketlerini, faiz hareketlerini yakından takip edip iyi fırsatlar bulduğumuzda değerlendiriyoruz. Aynı şekilde tahvil portföyümüzde de gün içi fırsatlar olursa alım satım yapıyoruz ama bunları çok böyle trade etme mantığıyla değil de genel stratejimize uygun olacak şekilde istikrarlı, uzun vadeli getiriyi sağlayacak şekilde yapmayı hedefleyerek planlıyoruz açıkçası.
Bayağı hazine yönetimi gibi bir şey yani. Gerçekten çok kolay gelsin. Para piyasası fonu yönetmek bayağı meşakkatli bir iş, öyle anlıyorum. Çok kolay gelsin. Bu arada seninle beraber tabii tüm ekibe kolay gelsin. Çünkü sonuçta SPK'nın belli regülasyonları var. Tüm fonlarda işte değil mi operasyonu, iç kontrolü, riskçisi, bütün o regülasyonla belirlenen işte bildirimleri, raporları, fiyat çıkıyor vesaire. Bir ekip işi bu. Çok kolay gelsin bütün ekibe. Peki biraz daha böyle senin fonun içindekilerden bahsederken söyledin ama senin günün nasıl geçiyor? Bir para piyasası fonu yöneticisinin günü, yani sabah bunu yapmasam olmaz, gün içinde şunu takip ederim ki fırsatları yakalayayım, işte akşamı kapamadan bunu yapmak durumundayım gibi.
Orada bize biraz nasıl geçiyor günün anlatabilir misin?
Tabii ki. Aslında bir fon yöneticisi kategorisi ne olursa olsun mesaisi 9-6'dan ibaret değil. Yani akşamları da fonun stratejisini düşünüyoruz, hafta sonu da düşünüyoruz, haber akışları geliyor. Hani o yüzden 7/24 aktif kalınması gereken bir meslek. Ben de çok severek yaptığım için bu bana hiç zor gelmiyor açıkçası. Hani akşamdan olası bir haber akışı düşüyor, tüm stratejiyi değiştirebiliyor. Ertesi sabah hani nasıl bir planlama yapacağımı düşünüyorum kafamda. Sonra ekip arkadaşlarımızla istişare ediyoruz. Hafta sonu da aynı şekilde gerçekleşebiliyor. Ama normal rutin bir günde olanı ben size anlatayım. Sabah geldiğimizde olası tabii dün akşam kapanıştan sonra olan ve sabah gelişen haber akışlarını, güncel faiz oranlarını, kur oranları, yerli ve yabancı tüm hani majör endekslerin göstergelerinin hepsini bir tarıyoruz öncelikle. Farklı bir anormallik var mı yok mu? Sonra zaten daha önce dediğim gibi planladığımız stratejiye uyacak şekilde hani normal bir gün olduğunu varsayıyorum. Gerçi artık normal günlerin sayısı gitgide azalıyor ama normal bir günde stratejimiz belli olduğu için hani hangi pazara ne kadar tutarda yatırım yapacağımızı ve hangi faiz oranı aralığında nereye denk geleceğini hesaplayarak dağıtımları yapıyoruz aslında fonun içerisinde. Tabii gün içerisinde T0 bir fon olduğu için giriş çıkışlar stratejiyi yine değiştirebiliyor. Giriş çıkışlar geldikçe biz de pozisyon ayarlamalarımızı yapıyoruz ve en son nihai hedeflediğimiz noktaya ulaşarak günü kapatıyoruz açıkçası.
Peki, çok kolay gelsin.
Teşekkürler.
O böyle tamamen düz çizgide giden bir şey var ama görüyorsunuz arkasında ne kadar efor var o düzgün <laughs> düz çizgiyi öyle tutabilmek için ve üstüne getiri koymak için. Yasin, tabii iş hayatında rekabet bitmez. Bir yatırım fonunun rakibi de her zaman bir yatırım fonu olmuyor. Sen benim nereye geldiğimi anladın galiba. Sonuçta Türkiye'de yatırımcıların bir bankada mevduat yapma alışkanlığı var. Sana şöyle bir soru sormak istiyorum. Bankada mevduat yapmak yerine yatırımcı neden para piyasası fonları, Atlas Portföy'ün PSE, PPT fonlarını alsın? Eminim bunun birden fazla nedeni olabilir. Bize böyle 1, 2, 3 diye anlatabilir misin?
Tabii ki. Öncelikle bizim para piyasası fonlarında nihai hedefimiz mevduatın üzerinde bir getiri sağlamak. Hep bu minimalde ilerlediğimiz için en büyük avantajımız mevduatın üzerinde getiriyi istikrarlı bir şekilde sağlamak. Hani bunu geçmişe dönük grafiklerde bakarsanız eğer hani hem benchmarkla hem getiri üste koyduğunuzda bu çizgimizin gitgide hatta mevduattan açıldığını, yukarı doğru yükseldiğini görebilirsiniz. En büyük avantajımız getiri. İkinci olarak mevduatta en çok tercih edilen vade bir ay, 32 gün oluyor. Evet. Bizde bu Paranızı hiç kitlemeden aynı gün içerisinde, iş günlerinde tabii ki nakde çevirebiliyorsunuz. Ama evet, mevduatta bir ay beklemiş oluyorsunuz.
Zaman
Bir de şöyle bir durum var. Mevduat yaptığınızda 32 gün sonra başlangıç tutarından bağladığınız paranın 32 gün sonra faizini aldığınız için o ara günlerde hiçbir faiz işlemiyor aslında. Ana paranız ilk gün üzerinden basit faizle nemalandırılıyor.
Doğru.
Ama para piyasası fonlarında her gün yeni bir gün olduğu için faizi dönen paranın bir gün sonra tekrar üstüne faiz biniyor. Bu da bir kartopu etkisi yaratarak aslında bileşik getirinin gücünü gösteriyor. O da uzun vadeye ne kadar uzatırsanız bunun getirisi daha net ortaya çıkar. Yani bileşik faizin basit faizden daha üstü gördüğünü hani matematiksel olarak hesaplayabilirsiniz. Bunu yatırımcı aslında çok fark edemiyor ama bu günlük bileşik etkinin aslında günü uzattıkça, vadeyi uzattıkça çok ciddi farklara yol açabildiği bariz oluyor.
Evet, evet.
Bu bir de şöyle bir şey var. Yatırımcı aslında mevduatı çok daha bildiği için fon dünyasına biraz daha yeniler. Biz şimdi sektörün içindeyiz. Hani herkes biliyormuş gibi geliyor ama aslında çok büyük bir kitleye daha hala hitap etmiş değiliz. Eminim onlar da para piyasası fonlarını bilseler mevduattan para piyasası fonlarına daha kolay geçiş yaparlar. Bu alışkanlık kazandıkça ben para piyasası fonlarının çok daha büyüyeceğini düşünüyorum açıkçası.
Evet, yatırım fonlarına olan ilgi bayağı çoğaldı. Ben de senin gibi düşünüyorum. Bildikçe, öğrendikçe para piyasası fonları, açıkçası benim şu anda mevduatım yok bankada. Çünkü istediğim zaman çekmek istiyorum. Param küçükse daha az faiz gibi bir şey de oluyor. Dolayısıyla yani para piyasasına koyduğumda aynı getiriyi alıyorum herkeste. Yani 1 milyon yatıranla da 1000 lira yatıranla da aynı aslında faiz alıyor. O yüzden bence çok avantajlı bir durum var. Evet Yasin, programın sonuna yaklaşıyoruz. Programı çekerken de 2025'in sonuna yaklaşıyoruz. 2025 çok zor bir seneydi, çok karışık bir seneydi. 2026 umarım daha iyi olacak. Öyle bekliyorum, öyle umut ediyorum. Şimdi biraz 2026'daki beklentilerden bahsedersek, geçen hafta Merkez Bankası 150 baz puanlık bir faiz indirimi yaptı. 2026'da da bu faiz indirimlerinin devamı olacak diye bir beklenti var. Faiz indirimleri devam ederse para piyasası fonlarına olan ilgi azalır mı? Popülerliğini kaybeder mi? Sen ne diyorsun, ne düşünüyorsun? Onu merak ediyorum.
Tabii. Öncelikle ben azalmayacağını düşünüyorum. Çünkü hala risksiz faiz oranı yüksek seviyelerde. 2026 yılında evet bir faiz indirim patikasına gideceğimiz öngörülüyor. Biz de planlarımızı ona göre yaptık. Tabii ara ara hani Duraksamalar, belki yükselişler de görebiliriz. Çünkü normal bir şeyle gitmiyoruz her zaman. Anormal durumlar olabiliyor ama sürekli ineceğini bile varsaysak hem enflasyonun üzerinde hem de kurun üzerinde bir getiri, aslında reel bir getiri sağlayacak hala faiz oranı. O yüzden yine para piyasası fonlarının ben diğer alternatif yatırım araçlarına göre hala reel bir kazanç sağlayacağını düşünüyorum ve bunu da minimum riskle yaptığı için açıkçası çok da böyle gözden düşeceğini düşünmüyorum para piyasası fonlarının.
Ben de para piyasası fonlarına olan ilginin hiç azalacağını düşünmüyorum. Bir kere şu var, kısa süreli değerlendirme ihtiyacı. Yani bir para geldi bana, onunla bir iş yapacağım ama o kısa sürede boşta kalmasını istemiyorum. Orada değerlenmesini istiyorum. Bir kere bu büyük ihtiyaç. İkincisi, yani ben yapıyorum bunu. Mesela bir varlığa yatırım yapmak istiyorum. Bakıyorum bir volatilite var. Ya biraz durulsun da öyle yapayım dediğim zamanlar bir para piyasası fonuna park ediyorum. Ya da işte Foneria'da da önerdiğimiz gibi varlık sınıflarından oluşan bir portföyünüz varsa mutlaka bence içinde bir para piyasası fonu olmalı. Neden? Acil bir nakit ihtiyacında o para piyasası fonunu günlük çözüp ondan sonra nakit ihtiyacını karşılayıp devam edebiliyorsun hayata. Diğer fonlarına dokunmadan ya da onlar valörlü olabiliyor. Beklemeden para piyasası fonları bence bu konularda çok öne çıkan konular. Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Yatırımcılara bir tavsiye olabilir. Yani para piyasası fonlarıyla şunu da demek istiyorum olabilir. Buyur.
Teşekkürler. Tabii ki direkt geleceği bilemeyiz kesin bir şekilde ve net bir tavsiye olarak bunu yatırımcılar algılamasın. Çünkü herkesin kendi yatırımı ve herkes kendi kararını kendi vermeli bu yatırımda kimseyi dinlemeden, ama nacizane şöyle kısa önerilerden bahsedebilirim. Hani hiçbir zaman tek bir varlığa yatırım yapılmamasını tavsiye ediyorum.
Her zaman.
Bunu çeşitlendirmek her zaman iyidir. Bir de hala risksiz faiz oranları yüksekken hani portföyün yüksek ağırlığını bu enstrümanlara, para piyasası fonlarına değerlendirilebilirler. Hani iyi yatırım sıkıcıdır derler. Yani gayet de öyle sıkıcı olabilir ama sonunda siz kazanırsınız. O yüzden para piyasası fonlarını öneriyorum ve başta tabii ki PPT ve PSE fonlarımızı, kurumumuzunkini öneriyorum. Çünkü her zaman ilk sıralarda olmaya gayret ediyoruz ve hani oluyoruz da açıkçası. Bu şekilde mevduatı yenerek, ilk sıralardaki yerimizi koruyarak yatırımcılarımıza da değer katmayı amaçlıyoruz. Bunları önerebilirim yatırımcılarımıza.
Çok teşekkürler. Bugün Atlas Portföy'de PSE ve PPT para piyasası fonlarının fon yöneticisi olan sevgili Yasin Kurtuluş'la beraberdik. Çok teşekkür ediyorum Yasin.
Ben
Güzel sohbet ve verdiğin çok önemli bilgiler için. Herkese iyi günler.